Kazanmaya başla diyoruz arkadaşlar. Burada bize önerdiği bir oyun var. Buradan 544.936 GG puanı kazanabiliyoruz arkadaşlar. 225.000 GG ile bunları alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi PUBG 660 UC'ye, 1 milyon 990 bin GG'ye alabilirsiniz arkadaşlar. Valorant var, Zula var. Hemen GG ile al diyorum. Tekrardan bunu tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Valorant TR 300 VP ürünü başarıyla alındı.
Verilen kodu yazdık. Hemen buradan gönder kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tebrikler, 300 VP puanı geldi diyor arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten para kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bu videomuzda internetten para kazanmayı değil, internet üzerinden nasıl oyun oynayarak bu aldığınız puanları nasıl Valorant parası olsun, PUBG Mobile UC olsun, Play Store olsun, Steam kod olsun, bunları nasıl kazanabilirsiniz? Bu videoda onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yorumlar kısmına nokta dahi olsa yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şurada 3000 abone olmamıza çok az kaldı. Destek verirseniz çok mutlu olurum. Fazla boş yapmaya gerek yok. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızın ismi Gift Game. Bu uygulamaya açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle hesap açmanız için bir Google hesabınız olması gerekiyor. Google hesabınız varsa direkt oturum açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben oturumumu açtım, görevleri yaptım ve şu anda 650.500 tane GG coin'imden var arkadaşlar. Birazdan bu coin'leri sizinle birlikte harcayacağız ve nasıl görev yapabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi videoya geçmeden önce videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle buradan kahramanlar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada büyük kral tüm güçlerin iki katına kadar arttırır diyor. İsterseniz buradan 9 TL 39 kuruş vererek kendinizi buradan yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi karakterler var. İsterseniz bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir geri geliyorum. Burada size neler alabilirsiniz biraz da onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Steam Bronze Random Key var, 2 TL'lik. Buradan isterseniz normal fiyat alabilirsiniz. İsterseniz de GG Coin'iniz varsa bundan alabilirsiniz. GG Coin'in birazdan nasıl kazanıldığına da geçeceğim arkadaşlar. Aşağıya doğru geldiğimizde Steam Random Key 5 ila 25 TL'lik oyunlar çıkma garantilidir diyor arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi GG Coin'inizi biriktirdikten sonra bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Steam Random Key'ler yok arkadaşlar. Yana geldiğimizde de Google Play cüzdan 25 TL'lik Google Play cüzdanından alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan 600.000 GG coin'i diyor arkadaşlar. Bu coinleri biriktirmesi oldukça basit arkadaşlar. Benim bunu biriktirmem 2 ila 3 gün arasında oldu diyebilirim. Aşağıya geldiğimizde Steam cüzdan kodu 10 TL'likte 295.000 GG'ye alabilirsiniz arkadaşlar bunları da. Steam kodu var arkadaşlar. Aşağıya geldiğimizde de görmüş olduğunuz gibi bu app'inleri alabilirsiniz. Yan tarafa geldiğimizde de PUBG'nin 60 UC'lik 225.000 GG ile bunları alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi PUBG 660 UC'ye 1 milyon 990 bin GG'ye alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yan tarafa geldiğimizde de alacağımız şeyler bitmiyor arkadaşlar. Buradan sizinle birlikte Birazdan nasıl alındığını da göstereceğim arkadaşlar. Hemen yan tarafa geliyoruz. Free Fire var. Hemen yan tarafa geliyoruz. LoL var, Valorant var, Zula var. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hemen ana sayfamıza geliyoruz ve buradan nasıl GG puan kazanabilirsiniz, onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Buradan görevler kısmına tıklıyoruz. Bu görevler kısmında görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran açılıyor. Buradan next diyoruz. Tekrardan next diyoruz ve let's go, kazanmaya başla diyoruz arkadaşlar. Burada bize önerdiği bir oyun var. Buradan 544.936 GG puanı kazanabiliyoruz arkadaşlar. Burada İngilizce yazıyor. Benim İngilizcem olmadığı için bilmiyorum. Siz bunu çevirerek size ne yaptırmak istediğini buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Finish tutorial diyor. Yani size eğitici bir şey veriyor arkadaşlar. Yani onu tamamladığınızda 1351 GG coin hesabınıza aktarılıyor. İlla bu oyunu oynayacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Bir sürü oyun var. Bir sürü oyun var arkadaşlar. Şurada çarpı işareti var. Oraya çarpı işaretini tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi oyunlar açılıyor arkadaşlar. Şunu bilenler bilir, şeker patlatmacı oyunu diye geçiyor. Bunu da oynayabilirsiniz. Oyunu indir, 150 levele gel ve 21 days yazıyor. Ben bunu bilmediğim için şu an söyleyemiyorum. 10.800 tane GG diyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü bir sürü oyun var arkadaşlar. Bunları toplayarak siz de Steam cüzdan kodu veya Zula, Valorant, istediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Hemencecik geriye geliyoruz. Buradan ödüllü anketler var. Buradan anketinizi tamamladıktan sonra 500 GG, 5 dakikanızı ayırarak da 500 GG kazanabilirsiniz arkadaşlar. Anketler ara sıra değişiyor. Günlük kontrol etmekte fayda var diyebiliriz. Buradan çöz bakalım var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Steam Random Key diyor arkadaşlar. 14.550 GG'ye satılan bir kodu şifreyi çözerek ilk alan kişi sen olabilirsin diyor. Şimdi dene diyoruz. Buradan 29 GG ile şansını deneyebilirsin diyor. Herhangi bir rakam yazıyorsun. Doğru çıkarsa sana bu random key'i veriyorlar arkadaşlar. Hemen aşağı geldiğimizde de oyunları görebilirsiniz. Buradan hemen ana sayfaya tekrar geliyoruz ve buradan gizemli sandıklara geliyoruz arkadaşlar. Erken erişim için dokun diyor. Bu sandıklarda da GG coinler çıkabiliyor veya elmas çıkabiliyor arkadaşlar. Bunları da deneyebilirsiniz. Gün içinde girmenizde fayda var diyebiliriz. Buradan erken erişim için dokun diye event yazanlar arkadaşlar, elmas ile birlikte açılan sandıklar diyebiliriz. 10 ila 50 arasında bir sayı yazıyorsun. Doğru çıkarsa sana bu kasadan ne çıkarsa hediye olarak sana bunu veriyorlar arkadaşlar. 14 elmasa açabiliyorsun bunları da görmüş olduğunuz gibi. Gün içinde uğrarsanız GG coinlerinizi de alabilirsiniz. Hemen ana sayfaya tekrar geliyoruz arkadaşlar. Mini Games'ler, buradan oyun yaratıp çarkı veya slot makinesinden GG coinler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geriye geliyorum. Burada madencilik var. Buraya özellikle değinmek istiyorum arkadaşlar. Mezarcı alırsanız buradan hemen görmüş olduğunuz gibi karakter geldi. 3.49'a topladığınız her madenden 50 ila %100 arasında Daha ek olarak GG puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Madencilik açıyorsunuz ve 5 elmas ile sizi bu telefonu kapalı olsa bile arkada madencilik yaparak size GG puan kazandırabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen bir geri geldiğimizde de buradan referans kazançlarını görebiliyoruz. Hemen buradan arkadaşlarınız varsa bunları kayıt ettirebilirsiniz arkadaşlar. Her kayıt ettirdiğiniz kişi için 2500 GG coin kazanabilirsiniz arkadaşlar. 38 45 83 bu benim referans numaram. Siz de yazarsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Davet linkini kopyala diyerek annenizi, babanızı veya akrabalarınızdan birini ekledikten sonra siz de 2500 GG kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen biz buradan mağazalar kısmına gelelim. Ben bu GG puanı kazandım. Bu GG puanları nasıl harcayacağım size bunları göstereyim arkadaşlar. Hemen ben Free Fire değil, buradan Valorant TR serverından 300 VP'lik bir kod alacağım arkadaşlar. 325.000 TL'ymiş. Yani 325.000 GG puanmış pardon. Hemen GG ile al diyorum. Tekrardan bunu tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Valorant TR 300 VP ürünü başarıyla alındı. Mesajlar bölümünden de görüntüleyebilirsin diyor. Hemen mesajlar bölümüne gittiğimde oradan bana bir kod veriyor arkadaşlar. O kodla da 300 VP alabiliyorum. Hemen bir geri geldiğimde de tekrardan almak istiyorum. Şu an puanım yettiği için tekrardan satın al diyorum. GG ile al diyorum. Hemen mesajlar bölümünden kazanabilirsin diyor. Bu mesajlar bölümüne geldiğimizde de burada kazanılan epinleri orada görebiliyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bu epinleri harcayalım.
Evet arkadaşlar, verilen kodu yazdık. Hemen buradan gönder kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tebrikler, 300 VP puanı geldi diyor arkadaşlar. Toplam 16 TL'lik, yani oyun içinden aldığımız puanı buraya yazdık. Görmüş olduğunuz gibi 300 tane VP şeyimiz geldi. Hemen diğerini yazıyorum arkadaşlar. Buradan tekrar aynı yere geliyorum. Riot ve kodlar diyorum. Buraya hemen verilen diğer kodu yazıyorum. Evet arkadaşlar, verilen diğer kodu da W3B ile bitiyor. Hemen buraya geliyoruz. W3B aynı kodu tekrardan yapıştırıyoruz arkadaşlar ve tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi Valorant VP parası 300 adet yüklendi arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. 600 VP'miz yüklendi.
Evet arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmadıysanız da kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.